I've learned from my mistakes, and I'm trying to make it better. But I'm only human. Some days it's hard to move on. So I keep fighting every day. I don't blame myself for my mistakes. I'm only human. I'm only human.
Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir video içeriğiyle beraberiz. Bugün yanımızda katıl üyemiz Cesur Emir var. Hoş geldin Cesur.
Hoş bulduk abi.
Bugün Tetra ve Rin'in camo karakterleri çıkmış. Zaten videonun başında da gösterdim. Görmüşsünüzdür özelliklerini. Bizde Rin var. Rin'in kamosunu deneyeceğiz. Hazır ver bakalım hadi. Şöyle bir bakacağız ya. Yeni gelen silahlar falan vardı. Onları taktın değil mi? Normal slota taktın. Alabiliyorsun yani. Atabiliyorsun.
Evet.
Okey. Onlara da küçük bir bakarız ama bugünkü ana başlığımız dediğim gibi Tetra ve Rin karakterleri olacak. Karakterler biraz daha güçlendirilmiş ama ben ilk defa deneyeceğim. O yüzden Emir'e soruyorum. Emir, farkı nedir? Sen ne düşünüyorsun?
Abi şeyin farkı, karakterin farkı vücut savunma yapıyor. Onun farkı var. Hız olarak konusunda. Bir iki tane daha vardı aklımdan çıktı şu an bilmiyorum ama yani bayağı iyi yani eskisinden yenisine göre 10 numara.
Canı sanırım farklı. Diğeri kaç can bilmiyorum da.
Canı farklı. Aynen canı farklı.
Gözüme ilk çarpan bu 330 can. Bir de kartı 1.
TR'de 250 can olması lazım Tetra.
Birinci seviye.
Burada 330. Kartlı seviyede 345 mi 350 can mı ne oluyor bunlar?
Ya kartı can veriyor ama bilmiyorum bu arada da.
Bunlar 350 kartlı can veriyor bunların. Kartlı şey yaparsan 350 falan oluyor.
Kart yok şu an hesapta. Birinci seviye. Onu söyleyeyim.
Aynen birinci seviye. Şu şey var onun.
Taklası falan aynı. Hiçbir değişiklik yok. Diğer özel taklamız yok.
Aynen.
Onu deneyemiyorum. Ama diğerinde sanki elimi sallarken alev gibi bir şey çıkmıyordu. Bu pençeden kaynaklı değil diye düşünüyorum. Kırmızı bir şey çıkıyor. Bu normal mi yoksa
Normal. Normal kendi şey. Ama şu an çok kötü hızlı vuruyor bana yani. Kırmızı ekranda şey çıkıyor.
nasıl ekranda bir şey çıkıyor?
Yani çok darbe veriyorsun bana ya. Kan çok çıkıyor.
Çok seri serileşmiş ha.
Senin YP'si sanırım full. Karakterin YP'si kaç oluyor?
299.
Evet onu. Aa, bunun da karakterin YP'si 299 ha bu arada. Can 330 okey ama YP de 299 bak.
Allah Allah.
Bu da daha yeni gördüm.
Benim de 330. Benim de 330.
Yok can okey ama YP ayrı. Kurdun ekstra can veriyor ya.
Ha 200. Aynen o birazcık bir tık güçlü.
Silah
İstersen deneyelim.
da güzel bir şeymiş.
Ha kask var bende ha.
At diğer silahları atsana bakayım. Merak ettim, o silahı da bir elimle göstereyim. Bu değil lan.
Ya, şu yeni silah.
Yeni.
O yeni silahdı.
Bu yeni geldi arkadaşlar.
Yeni gelen silah.
2 hafta falan oluyor.
Bir hafta iki hafta oluyor.
Aynen o civar bir şey. Mermi dağılıyor ama ona bir bakalım. Çekil bakalım önümden. Ya mermi yine dağılıyor. Ondan yana sıkıntı yok. Ama 35 mermisi varmış. Bu bitmeyen mermi mi yapmışlar? Ben onu anlamadım. Yakın mesafe daha sabit. Oğlum bunun mermisi 35 miydi? Diğer A12'lerde mermi nasıl oluyor? 12 değil miydi ya? Başka bir şey var mı?
Şu anlık yok.
Senin pençe takılı mı?
Yok.
Okey. Senin can full değil değil mi şimdi? Dur sen.
330.
A full muydu?
Fulldü. Kafaya tek mi attı şu an sen?
Kafaya tek attı.
Aynen ama kas yoktu ama. Kas yokken kafaya tek yiyor. Bak.
Kurd ol bakayım ya. İnsan da bunu oynamazlar zaten. Ya inşallah oynamazlar.
Yani kask olmasa
10 mermi diyor. 10 mermi tutmuş arkadaşlar ama
yani bir kere mi vuruyor?
2 vuruş diyebiliriz de.
Body'yi denesene.
Onun YP'si de bu arada benim gibi 299 yani. Normalde özel versiyonları daha farklı olur.
Aynen 299.
Bir body bakalım. Oğlum nereye yaptın ya? Olmadı bir daha ya. <laughs> Hesabına KD kasıyor da değilsin. Trendyol kusura bakmayacaksın reis. Tamam dur yapma artık re. 54 mermi tutmuş arkadaşlar. 5 vuruş ama dediğim gibi YP'si full yani. Belki bir vuruş daha az olabilir diğer karakterlere göre. Şimdi aynı silah bende denesin. A12 ile bana vur bakayım. Ama tabii görünür olmam lazım. Kafayı tutturamaz şimdi. Dur bir daha yapalım. 5 vuruş diyordu ama daha önceki vurduklarını saydı büyük ihtimal.
Sen bir de kartı bir seviye olan bu. Bir de bunu 2, 3, 4 ilerleyen zamanlarda.
Ya karakter efsane bir şey olacak. Gel vur. 2 vuruş.
2,
Tamam 5 mermi. Yok 5 neydi ya? O 5'i ben anlamadım. Body vur bakayım bir de.
5.
Üçüncü vuruşta YP mancı sıfırlandı bak. Öyle bir şey de var. Ya karakter güzel bu arada. Ben hoşuma gitti. Daha da güçlendirilmiş hali bu. Hani TR'ye gelirken nasıl bir değişiklik yaparlar bilmiyorum. Bence değişiklik yapmazlar ya.
Bir de gümüş kurşun var. Pro.
Sende gümüş kurşun da var. O bizde o da yoktu seni vururken.
Aynen.
Senin hesap olunca fakir hesabı. <laughs> Hadi gel kapışalım. Dostum yeni fare olduğu için alışamadım. Turnuvadan aldım da.
Aa kıyamam.
CS turnuvasından kazandım da. Sen niye? Oğlum bir de özel takla atıyor. Arkadaşlar bu mızıkçı ya. Sende pençe takılı mı bu hesapta?
Pençe var bende.
Bu benim hesapta var mı şu an?
Var.
Pençenin izi dışında her şey gözüküyor çünkü.
Baksana.
Ya karakter güzel de bilmiyorum. Başka bir karakter var mı sende barut vesaire?
Var.
Neyse bitsin, bir de o barutun üzerinde deneriz. Şimdi bu karakterin canı aşırı yüksek olduğu için YP'si falan. Ben de pençemi merak ettim. Bir ona da bakarız arkadaşlar. Bitsin.
Normalde öldürürsün beni şu an tek kartla, biliyorsun değil mi? Normalde bende gümüş kurşun olmasa bile öldürürsün beni.
Kasmaz her şey takmış ya. Ya zengin hesap böyle oluyor işte. Biz fakiriz. Top atmıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Ama hızlı yani. Şu an F de basılı tabii. O da var. <laughs> F'sini de bitiriyorum Emir'in. Gel bakalım aslan parçası.
İki canım vardı.
Al o da benim olsun. Bir şey merak ettim. Ama bir canı fullemem lazım. Neyse öldürürsen beni yaparız. Öldürebilirsen. Gel arkandayım reisim. Ölmek için R yapmıyorum ama o yapıyor. Ben de yapacağım lan. Erkekçe dövüşmüyorsun ha. Şimdi gel.
R yok.
Gel gel bizim base'e gel bakayım. Gel bakayım bana full vur. Durmadan vur. Durmadan vur.
Nasıl vuruyor? Şöyle şöyle mi yapıyor?
İstediğin gibi vur. İstediğin gibi vur. İstediğin gibi vur. Takla at istiyorsan. Beni dondurma yeter.
Gör diye de hareket ediyorum arada. Sırf hareket ettiğimde canım gitti sanırım. Normalde canımı bile götüremiyorum. Düz vur istiyorsan hiç canım gitmiyor çünkü. Vurabileceğin en iyi vuruş yap. FT'ni falan her şeyine bas. Sıkıntı yok. Neyin varsa kullan oğlum. Hani görsün diye hareket ediyorum da yak. Abi canı... Aa, gitti lan yanlışlıkla. Neyi yanlış yaptım orada acaba?
Abi ne kullan?
Bir şey yok, bir şey kullanmıyorum. R dışında hilem yok. <laughs> Demek ki öldüremiyorsun abi. <laughs> Senin canın gitti mi?
Allah Allah.
<laughs> Ya o ekstra HP baya işte baya bir şey yapmış bu arada.
Şu an deli oldum ha.
Onu fark ettim. Dalabilirsin istediğin gibi.
Ben sana dedim ya. Eski Tetra ile bunun şeyine görseline bakabilirsin.
Ya arada zaten büyük fark var eski Tetra'ya göre de.
Çok var farklı. Body kısmında çok var. %25 ile 65 arası.
Anam mesaj geliyor. Sanırım JP siparişi. <laughs> Arka arkaya sipariş mi geliyor orada? A12 ne la? Hileci. Yok, karakter bayağı güçlü ya. O son hareketlerden sonra onu fark ettim. Şu arkadaki Arap da çok konuştu bu arada arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. Bir pençesi falan takılma, ona da bakalım. Oyun bitsin, bir de barut üzerinde deneriz küçük bir şey.
Çaktırma.
Bomba yasak da hani. A12 ne ya?
Allah Allah. Öl be kardeşim.
Hacı karakter hızlı bu arada da ben hızlı oynayamıyorum. Başkasının elinde bu efsane şeyler yapabilir. Bak bunu açık açık söyleyeyim. Ben kurtçu değilim zaten, biliyorsunuz az çok. Oha oha, canım bir kaldı. Bir can, bir can, bir can. İnsan aşağı, erkek sen gel la. 20 saniye var. Kim alırsa o yener hadi. Gel la. Kurtla vs gel.
Fark etmez.
Gel gel. Sen bir de vampirle can dolduruyorsun ha. Çakal. Bitti. Oyun bende. Easy win.
Ya bırak ya.
<laughs>
Abi bırak ya.
Dur dur. Barut tak bakayım, bir de öyle deneyelim hızlıca. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Bizde daha yeni pençe takılı değilmiş. Bizi kandırdılar.
Şimdi pençeyi taktık ama tekrardan o şeyi göstermeyeceğim. Şu an pençeyle birlikte böyle kızılın bir birleşimini görüyoruz.
Pençe ne var abi?
Valla özel odanın verdiği pençe, kurt pençesi mi öyle bir şey ya. Gel bakalım aslan. İnsan da bakayım kaç atacak. Kaç canı kaldı? Aha, kendisi burada ha.
140'tı. O bir tane daha attın, 104 kaldı.
Okey. Yani tek taklaya öldürmüyor anladığım kadarıyla. Bir daha deneyebiliriz. Seni bir öldüreyim de.
Sen birazcık apaladın böyle, bir dur bekle geliyorum ben.
Pençe dandik bu arada ya. O kadar güçlü değil. Daha iyi pençelerle daha iyi şeyler çıkabilir. Evet.
140.
140 kalıyor arkadaşlar. Taklada tek atmıyor.
İki takla da atıyor. Abi senin şey kaldırmış galiba ya.
Ne? Yalnız diğer karakterlerde kuyruk var mıydı lan? Şu an bu da dikkatimi çekti. Bunda kuyruk var. Neredesin lan?
Buradayım gel.
Gel bakalım. Kurt ol...
Kuyruk eski TT'de de var.
Var mı? Ha, okey. Vur bakayım bana, öldürebileceğim mi? Sadece YP'yi bir anda 2'ye kadar indirdi. En fazla indirdiği nokta orası oldu. Hep 2'ye kadar iniyor. Daha fazla inemedin aşağıya. Canım hiç gitmedi bu arada. Hala YP gidiyor sadece. Sanırım senin işin tırt ha. Havlıyor lan benimki. Değişik taktikler. Dondurarak R yapmamı yavaşlatmaya çalışıyor tabii. Yok yok. Klavyeyi kıracaksın. Dur tamam sakin tamam dur vurma yeter yeter.
Aa!
<laughs> Yeter yeter. Gel şimdi bende sıra. Geç karşıma sen R yap bakayım. Full. Oğlum orada mı duracaksın tamam. Yap R'ni yap. İstediğin kadar R yap. Gidiyor mu canın hiç?
Gidiyor.
Gidiyor.
Öyle bir gidiyor ki var ya.
<laughs> Seri vuruyor.
290, 260.
Seri vuruyor. R yapsan da işe yaramıyor. Bir de senin YP'si 200 de.
Çok seri yaramıyor.
Bir de şöyle bir şey var. Sen hiç arkamdan vurmaya çalışmadın ben de.
199 benimkisi.
Arkadan daha çok hasar verir.
Bir de benim dövmem Mavi var.
Bir arkadan dene bakayım. YP'm gidecek mi? At arkamdan taklayı. Yok arkadaşlar ya bu karakter sadece R yaparak hayatta kalıyorsun ya. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Yani
Bir de bunu OG taktığını düşün.
düşünmek istemiyorum <laughs> şu an.
İşte.
Kartı daha birinci seviye, YP'si 300. Aa, yanlışlıkla R yapamadım, benim hatamdı bu arada. Ama gitmiyor yani.
Gel bakalım aslan. Hadi kurt vs kurt kapışması yapalım.
Uf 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 uf.
Nasıl olacak? Bu videoyu da böyle kapatırız. Bu arada doğmadan hızlı mı kurtuluyor? Ya da bana mı öyle geldi?
Aynen hızlı kurtuluyor. Bak 2 saniyeni bile almıyordur belki.
Evet, kaçarken ben bir koşayım, sen arkamdan vura vura gelsene böyle.
Ben seni alamam şu an.
Bir daha bir vur bakayım arkamdan. İkinci taklayı atamıyorum bile, kaçabiliyorum. Vur bakayım arkadan. Bir düz vuruş yap. Yok lan öyle değil. Düz vuruş yap, dondur, ondan sonra vurmaya çalış. Tamam ama hemen donmadan çıkıyor. Vur bakayım, vur. Vur. Vur vur vur, beni dondur. Tamam, yakalamaya çalış bakayım, yakalayabiliyor mu?
Tabii.
Sonrakine gelemiyorsun ya. Onu tam yapamadık istediğimiz gibi de. Kaçabiliyor mu abi sen?
Kaçabiliyorsun aynen.
Aynen ya, dondursan da kaçabiliyorum ben elinden.
FT ile bile yakalayamam seni yani öyle düşün.
FT'ye basmadım bile yani ben. Vur kaç yani. Karakterin taktiği bu. Ben bu karakteri sevdim ama aşırı OP gibi.
Yıkımda iş görür.
Dengeleri bozar gibi. Ama denge mi kaldı diyeceksiniz bana şimdi.
Fazla.
O yüzden yorum yapmıyorum. <laughs> Yani kartı full nasıl bir şey olur?
Bir can.
Bir de kurda özellik veriyor mu kartı? Kartında ne var onu da bilmiyorum da gerçi. Duvar koşusu falan da yok. Sen beni gördün mü ya? Tamam, Emir Kurt da kötü de.
O kadar deme ya. Kurdum kötü.
Yok yok, Kurt'ta da kötüsün şimdi.
Öbür karakterleri takayım o zaman geliyor.
YP'nin 299 olması büyük avantaj ya. Bir de karakterin canı 330. Üf. Keşke bunu kartı 4 olan bir şey bulsak.
Yani şöyle düşün abi. El verici SL, şimdiki el verici MG. Legend Royale yani.
Mega ne lan, MC'dir. <laughs>
Hem SL hem Legend Royale düşün yani.
Bir şey anlattın ama kimse anlamadı büyük ihtimal. Chat'e yazın arkadaşlar. Anlayan varsa bana anlatsın. Kanka yukarı gelsene, görünmez oldum. Gel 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 gel. Sağ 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 yap, sağ yap. Sıcak soğuk. Sol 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 sol. Bak R yapıyor. Duyuyorsundur, o kadar da değil ya. Kaç yıllık oyuncusun? Bak vurdum senin için iki tane kenara. Hadi. Bunun sesi geliyor bu arada. Hayalet sesi geliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani. Allah Allah. Allah Allah. Sık oğlum bir yerlere. Lan rastgele sıksan tutturursun ya. Saklambaç mı oynuyoruz? Bulursan 100k. Şaka şaka, dur dur. Oy, ölüyordum. Yavaş yavaş.
Niye oraya taktın? Belki orada değilim. <laughs>
Av dedi senin karakter.
Hep diyor.
Ben de sesi yüksek açtım.
Oo, kafamı attın sen. Bir şey, o elindeki tuğla bir kafa atsana bana. Tek atacak. Ama dur canımı bir... Ya da sen öldür de öyle. Sıfırlayalım. Vuramadın lan. Nasıl vuramadın? Lan! Lan! Dostum vursana. <laughs> Karakterin gidişe bak ya. Geri...
Abi şaka mısın? 5 vuruş attım.
Dur dur şimdi dene.
Allah.
Gel gel şimdi dene gel. Vur şimdi kapat. Tek atıyor ha. Kafa tek atıyor.
Bir de standardı bu. Bir Magnum'da deneyebilir miyiz? Abi bir de bana vuruyor.
Dene. Sanki OG Magnum bize.
Winter'lı 4 vuruş.
Yalnız kendi çarının kaidesini düşürürken nasıl mutlusun? Oha. Bu A12 biraz şey olmuş ya. Ben bir diğer A12'lere de bakacağım arkadaşlar.
Çok ver.
Eğer bulabilirsem kaç mermili onu da bir gösteririm hani. Bunda sanki ekstra bir mermi var hissiyatı var bende şu an. 35 mermi değildi gibi hatırlıyorum ben.
Al sana vereyim, neredesin? Gel.
Yo yo. Başka A12 var mı sende?
Var, aynısından var al.
Aynısı değil ya.
Yok.
Ben onun gold'u moldu kaç mermili? 12 falan diye hatırlıyorum. Of.
Bakarım ben ona şimdi. Oha, makro mu yapıyorsun ya?
Beni bulamaz ki. Bulamaz ki.
Bulacağım.
Oğlum çok uzaksın. Soğuk. Görüş açımda bile yoksun şu an, öyle söyleyeyim sana. Buz gibisin. Kurt olma sesin geliyor sadece, R yaptın. Evet seni görüyorum şu an, açımdasın. Soğuk soğuk uzaklaşıyorsun. Uzaklaşıyorsun. Soğuk soğuk. Biraz ılıklaştı ama görüş açımdan çıktın şu an. Keşke kurt bakışı olsaydı. Şu an hiç görüş açımda yoksun. Oyun sesi açık olmadığı için çok duymuyorum seni. Vuruyorum bir yerlere ama sesi geliyor sadece. Ha, orada sıcak sıcak ama uzaklaştın şu an. Uzaklaştın aşağı düşünce. Sıcak sıcak sıcak. Aşağı düştün, soğuklaştın. Sıcak sıcak. Sıcaklaşıyorsun, yanıyorsun. Cayır cayır yanıyorsun. Cayır cayır. Alev alevsin şu an. Neredesin oğlum? Kayboldun. Heh.
Hadi be oğlum.
باقي من الزمن 10 ثوان.
Yanıyorsun oğlum, yanıyorsun. Alev alevsin mübarek. Duvara mı tutundum acaba?
نجحت المهمة، لقد فزنا.
<laughs> Ya nasıl bulamadım be?
Allah gözüm gözükmüyor, deliriyorum.
Bu arada bana vurdun yanlışlıkla. 2-3 defa görünür oldum ama fark etmedi.
Ben görmedim. Yok gözükmedi. Hiç gözükmedi.
Bu arada kartı da şöyle arkadaşlar. Bunu da görmüş olun. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi ya eklerim ya da burada sonlandırmış olurum. Emre de geldiği için teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi?
Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz.
Her zaman.
Hoşça kalın.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.